7 yaşından itibaren çocukların mutlaka ihtiyacı olsun olmasın diş hekimiyle tanışması gerekir der miyiz?
Evet, kesinlikle mutlaka bir ortodonti uzmanı ve pedodonti uzmanı ile beraber çene yapılarını, diş çürüklerini, o süt dişlerinin çürükleri de çok önemli. Çünkü süt dişi deyip geçmeyin, nasıl olsa düşecek, işte çürüsün diyemeyiz. Çünkü o süt dişleri bizim alttan gelen daimi dişlerimize yer tutuculuğu sağlıyor. Yani onlar düştüğü zaman dişler kayabiliyor. Bu sefer dişler alttan çıkamayabiliyor ve yamuk gelebiliyor. Bunun için de mutlaka ortodonti uzmanı ve pedodonti uzmanı beraber 7-8 yaşından itibaren her sene kontrol altında tutmalıyız.
Ya da böyle bir çocuğu işte ilk diş hekimiyle tanışmasını bir travmalı ya da bir müdahaleli bir güne değil, daha tatlı bir şekilde kontrol amaçlı gittiği zaman da herhalde bir ilişkinizi de çok daha sağlıklı bir hale getirdiğini düşünüyorum ben.
Evet. Tabii zaten biz çocuklara o yaşta küçük çocuklar geldiği zaman ilk başta tanışma amaçlı sadece bir bakıyoruz, işlem yapmıyoruz. İlk başta onu ısındırıyoruz. Oyunla, şarkıyla, türküyle, <laughs> çizgi filmle belki yavaş yavaş dişlerini yapmak için o ısındıktan sonra, aletleri gördükten sonra korkmamasını sağlamak için yavaş yavaş yapıyoruz. Bu da hem pedodonti hem ortodonti beraber gördükleri bir bilim dalı.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.